Özgürcan gel bakalım. Selamlar herkese. Metin ben, Mak87. Bu aralar son çektiğim videolarda hep böyle konuk alıyoruz. Konuk dediğim aslında Özgürcan benim yakınım. Biraz daha yaklaşsana kanka. Özgürcan benim yakınım olur söyleyeyim. Yıllardır. Çok uzun yıllardır beraberiz. Son dönemlerde Instagram'da olsun, YouTube'da olsun beraber içerikler çıkartıyoruz. Bugünkü video konusu tüfek taşıma çantası. Şimdi piyasada biliyorsunuz bir ekipman eksiği var. İnsanlar bazı şeylere ulaşamıyor. Yurt dışından geliyor, gelmiyor, gümrüğe takılıyor vesaire. Biz insanların istediği kalitede ve istediği fiyatta ürünler üretip piyasaya sunmaya çalışıyoruz. Doğru mu?
Evet abi, doğrudur. Aynı zamanda bizim mağazamıza gelip test edip görüyorlar. Çünkü herhangi bir web sayfasına sipariş verdiklerinde veya alışveriş sayfasına sipariş verdiklerinde ne geleceği belli olmuyor.
Evet, biraz güven problemi de var Türkiye şartlarında biliyorsun.
Evet, evet. Ya incecik kumaş gönderiyor mesela.
Ben AliExpress'ten bir tane ürün aldım, numune. Ona benzer ve onun üzerinde değişiklikler yaparak kendi atölyemize ürettirdik. Numune isteyen bir arkadaş oldu benden. Gönderdim. <laughs> Abi dedi, ben bunu iade etmek istiyorum dedi.
Evet.
Biz de o numuneyi attık. Yani öyle kullanmadık, kenarda duruyor. Biz şimdi bugün size tüfeğini seven, tüfeğine önem veren, tüfeğini iyi muhafaza etmek isteyen arkadaşlar için bir video çekelim dedik. Hem de taşıma kolaylığı sağlayan bir ürün. İki farklı renk, bir de bullpup. Bugün çift tüfek taşıma çantasından bahsedeceğiz. Bir tane de bullpup tüfekler için. Biliyorsunuz bullpup tüfekler biraz sıkıntı oluyor boyutları itibariyle. Taşıma böyle ya kılıfları çok büyük oluyor ya da kılıf bulunamıyor. O yüzden biz bullpuplar için de güzel bir kılıf tasarlayıp ürettik. Bugün biraz da ondan bahsedeceğiz. Özgürcan'la ne yapalım ne yapalım derken artık dedik hani mağazada çekmeyelim. Biraz kabak tadı vermeye başladı. Hep aynı şeyler. Bugün doğaya çıkalım dedik. Bizim mağazamızın yakınında bu tarafta böyle bir bölge vardı. Özgürcan da burayı tercih etti. Böyle bizim için hazırlanmış gibi bir yer. Yoldan geçerken gördük, girdik. Öncelikle ben çift tüfek taşıma çantasından bahsetmek istiyorum. Özellikleri nedir, ne değildir, nasıl temin edebilirsiniz? Öncelikle ürünleri kesinlikle web sitemizden, Instagram aracılığıyla bize ulaşarak ve hepsi burada da değil mi var?
Evet, hepsi burada da var. Ufak ufak Trendyol'da da anlaşmamız gerçekleşti.
Aynen. Diğer pazar yerlerine de girmeye çalışıyoruz.
Evet.
Kredi kartıyla alışveriş yapmak isteyenler falan oluyor.
Evet.
Elimizden geldiği kadar insanlara, kullanıcılara kolaylık sunmaya çalışıyoruz. Ben hemen tan rengi kendi kullanmış olduğum tüfek çantasından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bunun ölçüleri nedir, ne değildir?
Abi bu 110 santim olan modelimiz. Aynı çantanın 100 santim, 110 santim ve 120 santim olan modellerimiz de mevcut.
Evet.
Hem tan hem siyah renkleri de mevcut.
Evet, iki rengimiz var.
Evet.
Bahsedecek olursak, evet Özgürcan sırtında gösterelim bunu istersen.
Tabii abi hemen.
Arkanı dön istersen, göster kameraya. Evet, sırtta taşıma pozisyonu bu. Tabii yukarıda aşağıda durmasını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar, çantanın önüne baktığınızda 3 tane göz görüyorsunuz. Bu her gözün, her cebin kendi kilidi var. Ortadaki büyük, kenarlardaki küçük. Bunlar ayrıyetten cırtlıdır. İçerisine fişek vesaire, şarjörünüz, temizleme takımınız gibi ürünle eldiveniniz, gözlüğünüz, koruyucu ekipmanınızı koyabilirsiniz. Aynı zamanda tek tüfek taşıma çantası olarak kullanmak istiyorsanız da alt tarafta ve üst tarafta gerdirmeniz için kolonlar var. Klipsler görüyorsunuz. Şu şekilde gerdirebiliyorsunuz. Ama bizde iki tüfek olduğu için şu anda birazcık serbest bırakalım. Aynı zamanda bu ceplerin arkasında bir tane de büyük ana gözümüz var. Ana gözünü, ana cebi açmak için önce taşıma kulbunu açıyorsunuz. Daha sonra bu tarafta gördüğünüz klipsler var. Bunları açıyorsunuz. Fermuarı açtığınız zaman görüyorsunuz şarjörlerinizi koymanız için altta ve üstte cırtlı ceplerimiz mevcuttur. Bilginiz olsun. Evet. Arkadaşlar, kenardaki molle sistemi sayesinde, buradaki molleler sayesinde ekstra buralara farklı çantalar, sağlık çantası vesaire gibi genel maksat kullanım teçhizat çantalarını falan takabilirsiniz. Bilginiz olsun. Özgürcan, çıkaralım sırtımızdan.
Tabii. Bu arada ben şunu söylemek istiyorum abi. Benim boyum 1.70.
Hı hı.
Ben 73 kiloyum. Şu an içinde iki tane tüfek var.
Hı hı.
Ben bu şekilde uzun süre yürüsem de veya motosiklet kullansam da hiçbir şekilde beni etkilemiyor. Biliyorsun bende de var aynı rengi, kan rengi.
Evet. Evet.
Hiçbir şekilde etkilemiyor.
Rahat değil mi?
Çok rahat kullanımı ve ben tek tüfeğimi de koyup gönderiyorum.
Kullanımı rahat.
Aradaki duvar sayesinde onu çıkartıp tek tüfeğimi de koyup götürebiliyorum.
Evet. Evet, bu şekilde taşıyabiliyorsunuz. Oldukça sağlam, kumaşı kalın. Yırtılmaya ve şeye dayanıklı, böyle darbelere dayanıklı. Bilginiz olsun. Halkaları özellikle söylüyorum. Metal halkaları mevcut. Onun dışında söyleyecek çok fazla bir şey yok. Kalitesi gayet ortada. Alan arkadaşlar memnun.
Evet.
Özellikle Mak87 etiketli olmasına dikkat edin. Benzerleri var. Kötülemek için söylemiyorum. Bizim ürünümüz olmuyor. Benzerleri var, değil mi?
Evet. Zaten bizden alışveriş yaptıysanız eğer başkasının ürününü satmıyoruz. Biz kendi ürünlerimizi satıyoruz.
Evet.
Bir hata varsa, bir şey varsa zaten mesaj yoluyla ulaşın, ben size yardımcı olurum.
Eyvallah. Özgürcan genelde bizim sosyal medya hesaplarımızla ilgileniyor. Çanta gerçekten çok özellikli. Şimdi iç kısmına geçeceğim arkadaşlar. Ama öncesinde siyah da göstermek istiyorum ben. Bir de bunun siyah rengi mevcut.
Bunun içerisinde tüfek yok. Şimdi tüfekler nasıl taşınıyor biraz ondan bahsetmek isteyeceğim size. Bu da siyah rengimiz. Oldukça güzel. Ortasında peç yapıştırma yeri de var. Bilginiz olsun.
Evet.
Burasında. Şöyle göstereyim.
Örnek olarak da yapıştırabiliriz hemen.
Bir tane yapıştırabilirsin. Ortasında peç yapıştırma yerimiz mevcut. Bu şekilde. Oldukça sağlam. Tek de taşıyabilirsiniz. Çok rahat yani.
Evet, kesinlikle çok rahat.
Ben çok beğenerek ben de kullanıyorum.
Tüfek marka model fark etmeksizin. Sadece boyu uysun arkadaşlar.
Evet, uzunluk.
Hani uzunluğunu alın. Bana deyin ki Özgür benim tüfeğim 95 santim farz-ı misal. O 100 santim size tüfek olur. O 5 santim arada boşluk var diye büyük geleceğini sanmayın.
Evet.
Elimizdeki 110 santim içindeki tüfekleri birazdan detaylı olarak göstereceğiz sizlere.
Aynen öyle.
Birazdan zaten göreceksiniz, hepsini anlayacaksınız.
Bir de Bullpup çantamız var.
Evet.
Bullpup çantasından da bahsedelim hızlıca. Evet. Bullpup çantası kaç santim Özgürcan?
Abi bu bullpup çantası 80 santim. Ama daha isteyenin daha kısasını da yaptırabiliriz. Sorun değil. Yapıyorlar arkadaşlar.
Özel ölçüye göre yaptırabiliyoruz değil mi?
Evet. Özel ölçüye göre yaptırabiliriz. Bullpup çantasını sevdiğim bir olay daha var. Şuraya abi birleştiriyorum. Ben şimdi motosiklette de kullanıyorum bunu biliyorsun.
Evet.
Yeni bir tüfek aldım.
Hı hı.
Final Arms'tan.
Hı hı.
FD12 modeli.
Hı hı.
Ondan çok memnunum bu arada. Çok teşekkür ederiz kendilerine. Çantayı şu şekilde şöyle yine az önceki gibi arkamı dönüp.
Bunda lafını kesiyorum. Omuz yerleri sabit.
Evet.
Omuz askıları sabit. Bunu biraz daha farklı, biraz daha özendik bu çantaya. Hatta diğerinden daha pahalı değil mi?
Evet, diğerine göre daha pahalı çünkü daha da işçilikli.
İşçiliği biraz fazla, özelliği biraz farklı, kumaşı biraz daha farklı.
Evet.
Şöyle söyleyeyim. Buna da şarjörünüzü çok rahat koyabiliyorsunuz. Onlu. Bunun bir ortasında peç yapıştırma yeri var. Molle sistemi var. Altta ayrı bir gözü var. Alttaki ceplerinde, alttaki cebinde iki tane lastik cebi var içerisinde. Peç yapıştırma alanları mevcut. Yine molleli sistem dediğim gibi. Artı çıkartır mısın?
Tabii.
Artı bunu dikey olarak da <clears throat> şu şekilde taşıyabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, kısa süreli bu şekilde taşıyabilirsiniz. Çok rahat.
Yani arabanıza falan koymak istediğiniz zaman illa yan taraftan nasıl tutacağım, elim nasıl dönecek diye düşünmenize gerek yok.
Evet. Biz bir ara şöyle yaptık. Bu çok verimli olmadı.
Çok verimli olmadı.
Fermuar kısmına denk geliyor vesaire, geriye koyduk. Ağırlık merkezi şaşıyor falan derken en mantıklısı ya sırtta taşıyacaksınız ya da bu şekilde taşıyacaksınız. Buna göre kendimiz tasarlayıp kullanıp görüyoruz arkadaşlar. Bullpup çantası da bu.
Evet.
İçerisindeki tüfeği de istersen göster. Boyunu, ölçüsünü.
Bu arada bunun da renkleri var abi elimizde.
Evet, haki,
Bunu haki, kamuflaj, tan, siyah ve gri olarak, gri renk olarak verebiliriz.
siyah. Hı hı. Evet. Bullpup tüfeğiniz varsa bu şekilde
Tüfeğimiz, şarjörümüz boş.
Şarjörü de içine koyalım.
Şöyle boş emniyetli bölgeye göre düşürüyorum.
Evet.
Şöyle tüfeğimi de göstereyim.
Böyle bir bullpup, işte örnek veriyorum ve benzeri tüfeğiniz varsa.
Bu arada tüfek gayet güzel abi. Çok memnunum.
Evet, bu arada ben genelde Derya kullanıcısıyım. Özgürcan da Final Arms üzerinde bu ara yoğunlaşıyor.
Evet. Ya Derya MK12 kullanıcısıyım. Aynı zamanda CRS 401'im var benim. Ama Bullpup olarak ilk defa kullandım ben. Final Arms gerçekten ve hiç takılma yapmıyor. Şey yapmıyor. Yani fişek dikme vesaire takılma yapmıyor. Atışları çok güzel ve çok rahat yapıyorum.
Evet.
Mesela geçenki videoda burada attım.
Belden attın, omuzladın.
Diğer videoda daha güzel detaylı bir şekilde arkadaşlar onu da anlatmak isteriz abi.
İnşallah. Durum bu şekilde arkadaşlar. Şimdi size tüfeklerin yerleşimi konusunda biraz detay alalım, olur mu? Sen istersen kamerayı al.
Olur abi. Evet, kamera açısını değiştirelim.
Burada biz arkadaşlara açıyı değiştirelim. Size tüfeklerin yerleşimi konusunda biraz detay gösterelim. Evet. Şimdi hemen hızlıca tüfeklerin yerleşiminden bahsedelim. İçerisinde nasıl duruyor? Bunu açıyorsunuz. Kilitlerinizi açıyorsunuz. Çantanızı açıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz sağ ve solda cepleri mevcut. Ortada bölmesi var. İsterseniz çıkarabiliyorsunuz. Bir diğer tüfeğim de burada. Çok rahat bir şekilde muhafaza edebiliyorum. Kolonları var. Sabitleyici. Bu şekilde. Ceplerin olması çok önemli. Yalpa yapmaması açısından. Diğer tüfeğinizi kullanmak istiyorsanız da buralardan açıp çıkarabiliyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Tekrar küçük küçük birkaç detay daha göstereceğim hızlıca. İşiniz bittikten sonra bu şekilde kapatıp yandan fermuarlarınızı kapatıyorsunuz. Su geçirmeye de gayet dayanıklı. Suya da dayanıklı arkadaşlar. Darbeye de dayanıklı. Bilginiz olsun. Bu arada helikopter pistinin yakınında olduğumuz için sesler geliyor. Detaylardan bahsetmiştim. Hızlıca Özgürcan yine böyle bir alsın. Zoomlayabilirsin Özgürcan. Klipsler artı cırtlar. Burada Özgürcan'ın dummy fişekleri mevcut. Sahte fişekleri var anti.
Bu arada dummy fişekleri abi artık satışa sunabiliriz arkadaşlar. Onu da gösterir misin elinde?
Evet. Evet arkadaşlar, mağazamızdan sahte fişek temin edebilirsiniz tetik düşürmek için. Arkası boştur. Barutsuz. İthal fişek kalitesinde yapılıyor. Uzun süre antrenman yapabilirsiniz. Evet. Şu gözden biraz daha bahsetmek istiyorum. Ön taraftaki hızlıca.
Evet.
Abi senin pilot geldi.
Arkadaşlar.
Çıkalım yavaş yavaş.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz like ve yorum yapabilirsiniz. Bu ve benzeri hem ekipman hem antrenman hem de tüfeklerle alakalı detaylı bilgi edinmek istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yapabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara bekleriz. Herkese iyi seyirler.